Merhaba arkadaşlar, LAMİF Tarot'a hoş geldiniz. Yine bir aklımdaki kişi açılımı yapacağız. 3 destemiz var. Bunları alıyorum kenara. Şimdi soruyorum. Beni dinleyen kadın ya da erkek fark etmez. Aklımızdaki kişinin gündeminde neler var? İş, kariyer, aşk. Evet, iş, kariyer, aşk, ilişkiler. Bakalım bakalım. Kısa bir açılım yapacağız burada. Çok fazla detaya girmeye gerek yok. Detaylı açılım için bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Videonun sonunda bilgilerimi paylaşıyorum. WhatsApp'tan randevu alabilirsiniz. Evet, iş kariyer konusunda neler varmış? Bakalım aklımızdaki kişi. Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişinin iş kariyer. Evet, işini severek yapıyor. <clears throat> Hak ettiği konumda ve hak ettiği maddi imkanlar, manevi imkanları alıyor. Bu anlamda da gayet rahat, ferah bir durumu var. Partner konusu, ilişkiler, aşk, ilişkiler konusu. Bu siz de olabilirsiniz. Eğer ex partneriniz için dinliyorsanız onun hayatındaki <clears throat> bir kişi olabilir. Bakın. Onun şimdi kalbinde çok nasıl diyeyim, derin duygular beslediği bir kişi var. Hayatında biri olabilir ya da uzaktan seviyordur. Çünkü değnek prensi çıktı. Yani onu böyle stokluyor olabilir. Ya da hayatında biri vardır, yine de takip ediyordur. Biriyle görüşüyor mu, görüşmüyor mu ya da neler paylaşıyor, sosyal medyadan takip ediyordur. Bu siz de olabilirsiniz. Başka birisi de olabilir. Böyle yani onun kalbinde şu an biri var. Belki de hayatında. Evet, buraya topluyorum. Yani burayı iki şeyli söyledim çünkü şöyle, bazısının hayatındadır, bazısında işte cesaret edemiyordur, aklındadır, açılamıyordur ya da başka sebeplerden. Şimdi şöyle soralım. Beni dinleyen arkadaşım, erkek ya da kadın fark etmez. Aklınızdaki kişi sizin hakkınızda duyguları, düşünceleri ve sizin neyi bilmeniz gerekiyor? Bunlara bakacağız. Duygu, düşünce ve siz neyi bilmeniz gerekiyor? Evet. <clears throat> Güç kartıyla açtık. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bu aklınızdaki kişi sizinle ilgili çok güçlü duyguları var. Sizinle yani ciddi düşünüyor. Bakın çok ciddi bir Bakın iki tane güç kartı geldi. Sizinle ilgili bir güç, yani ciddi bir ilişki düşünüyor. Ciddi bir beraberlik düşünüyor olabilir. Bakın çok derin duygular, çok derin duygular. Yani hatta şöyle söyleyeyim. Ya, bakın sizinle bir sağlamlık istiyor. Maddi manevi kendisini hazır hissediyor. Sizi o anlamda da güçlü görüyor. Yani eğer karşınızdaki kişinin size olan duygularında diyor ki yani bu insan güçlü bir insan. Yani kendi başına bile ayakta durabilen, maddi manevi gücü olan bir insan. Aslında bana bile ihtiyacı yok ama benim ona ihtiyacım var. Çünkü ben de böyle güçlü bir insan istiyorum diyor. Eğer aranızda küsler varsa kesinlikle hemen ani bir kararla bir barışma isteği olabilir. Yok devam eden bir ilişki ise bir üst şeye geçecek. Çünkü çok derin duyguları var ve artık burada bir şey istiyor. Yani bu Aziz kartı hem evlilik kartıdır. Yani size evlenme teklifiyle de gelebilir. Bunun dışında eğer bu hani daha evliliğe hazır olmayan ilişki, uzun ilişkisi olan kişiler beni dinliyorsa hani ya biz bu şeyi uzatmayalım. Zaten güzel bir uyumumuz var. Evlenelim. Yani yakın zamanda siz bir evlilik teklifi alabilirsiniz. Çünkü biraz şeye de dikkat ediyor bu insan. Biraz gelenekçi olabilir. Yani hiç gerek yok. Yani zaten uyumluyuz. Ben kendine de güveniyor, size de güveniyor. Yani beklemenin bir anlamı yok. Evlenebiliriz diyor. Eğer evlilik düşünmeyen arkadaşlarımsanız yani evlenmeseniz bile birlikte bir yaşam, yani aynı evi paylaşalım, birlikte yaşayalım diye düşünüyor. Çünkü çok derin duyguları var size karşı. Ama bu duygularını size söylemekle ilgili bir şeyi var. Bir dengede tutuyor. Yani acaba ben böyle çok duygularımı özgürce söylersem beni çocuksu mu görür? İşte kendimi bir itibarımı ya da ne bileyim kendimi onun yanında şey mi hissederim? Beni işte yani küçük mü görür? Küçük küçük görmenin dışında hani ne derler ona ya? İşte saygımı yitiririm. <laughs> Yani acaba böyle bir hani cool da takılmak istiyor. Yani orada bir aslında içinden hemen böyle size karşı duygularını söylemek istiyor ama bunu sanki tutuyor gibi görünüyor. Şimdi şunu soralım. Bu ilişkiyle ilgili, bu aklınızdaki kişiyle ilgili, siz bu ilişkiyle ilgili neyi bilmeniz gerekiyor? Aklınızdaki kişiyle ilgili neyi bilmeniz gerekiyor?
Şimdi kartlar diyor ki yani burada karşı taraf sana dengeli bir şekilde geliyor. Belki biraz aniden girdi hayatına ve seni şaşırttı. Diyor ki kendini kasmana gerek yok. Karşı tarafa mutlaka bir şans ver. Yani burada bir uyumlanma süreci olabilir. Bir uyumlanma süreci olabilir. Burada Kupa Prensi, yani bu insanın size aşkını yakında sunacağını, zaten burada da söylemiştim. Bir adım atacağını ama burada bir kararsız kalacağınız görünüyor. Ya bu da doğal bir şey. Kendinizi gereksiz yere kasacaksınız. Ona bir şans vermeniz gerekiyor. Ve diyor ki ya ona şans ver. Yani o seni hayatının yıldızı yapacak. Yani ona ulaşacaksın diye önerileri var. Bu şekilde siz de kendi durumunuza göre bunları değerlendirin. Bu insanı kabul etmek ya da etmemek, bu insanla devam edip etmemek tamamen sizin özgür iradenize bağlı. Biz sadece ben burada bir öngörü yapıyorum. Kişisel danışmanlıkla daha detaylı sorarız. Eğer kişisel danışmanlık almak isterseniz de benimle WhatsApp'tan iletişime geçersiniz. Şimdi ben şöyle bir soru soracağım. Şimdi beni dinleyen arkadaşım, kadın ya da erkek fark etmez. <clears throat> Yakın gelecekte sizi neler bekliyor? Şimdi bunu yine iş, kariyer ve aşk, ilişkiler diye soracağım. Yani bunu evliler de dinleyebilir, bekarlar da, işi olan da olmayan da, herkese açık bir açılım. İş, kariyer. Evet, çok güzel. Bakın arkadaşlar, eğer işiniz yoksa, uzun süredir beklediyseniz çok güzel bir iş fırsatı geliyor. Var olan bir işte çalışıyorsanız bir kere sevdiğiniz bir iş. Yani kupa kralı. Yani severek yaptığınız bir iş. Burada bolluk bereketi göreceksiniz. Maddi manevi. Yani eğer bir terfi bekliyorsanız evet olabilir. Bir yükselme. Yani bir bölüm şefi olabilir, bir müdür olabilirsiniz. Ya da kendi işinizse orada bir bolluk bereket yaşayabilirsiniz. Burası çok güzel çıktı. Yani burada işi sevmek de çok önemli. Bakın bunu da söylüyorum. Zaten hakkaniyette şu vardı. Sevmediğiniz işi yapmak da kendinize bir haksızlıktır. Sevdiğiniz işi yaptığınızda zaten şevkle yaparsınız. Bunu da unutmayın. Şimdi burası partner, aşk ve partner konu. Bakın siz biriyle, yani bu illaki biraz önce açtığımız aklınızdaki kişi olmayabilir ya da o da olabilir. Fark etmez. Siz kendi durumunuza göre değerlendirin. Biriyle bayağı bir Coşkulu, sizi yüzünüzü güldüren güzel bir ilişki yaşarken ya böyle bir ikilemde kalmışsınız. Bu doğru insan mı değil mi? Ya bu ikilemden kurtulmak istiyorsunuz. İşte bunun için bireysel danışmanlık alabilirsiniz. İlla benden alın demiyorum yani kimden almak isterseniz. Bunu almayacak ya da almak istemiyorsanız ya da maddi anlamda alamayacak durumdaysanız kalbinin sesinizi dinleyin. Yani bu ay bunu söyler. Her zaman her konuda yani kalbinizin sesini dinleyin. Yani bu kişi <clears throat> doğru insan mı? Ya tamam şu an benim yüzümü güldürüyor, tutkuları var, çok iyi gidiyoruz ama sonu ne olacaksın? Zaten biraz da sonrası ne olacak diye. Yani böyle bir düşünceniz var. Yani biter mi diye de korkuyorsunuz. Burada kalbinizin sesini dinleyin ya da bireysel danışmanlık alın. Evet arkadaşlar, kısa bir açılım yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Önümüzdeki Perşembe günü çok güzel bir dolunay var. Yine karmik güzel. Orada hatta çok güzel bir yıldız kavuşum var. Vega yıldızı. Bununla ilgili <clears throat> kısa bir video çekeceğim. Çünkü ben burçları tek tek çektiğimde baktım yani izlenme sayıları çok az. Çok da emek veriyorum. O yüzden kısa kısa değineceğim. Yorumlara yazın yani detaylı bakmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Öpüyorum sizi. Görüşmek üzere. Sevgiler.